Ada Masalı dizimizin analizine hoş geldiniz. Yeni bölümde neler olacak hep beraber görmüş olalım. Bu bölüm ile bizleri çarpıcı gelişmeler bizi bekliyor olacaktır. Poyraz'ın bu son dönemlerde yapmış olduğu romantik sürprizler son zamanlarda daha da fazla Haziran'ın ilgisini çekiyordur. Fakat Haziran'ın bu günlerde üzerine gelen olaylar çok arttığı için arada sırada tartışsalar da güzel giden ilişkileri vardır. Haziran ve Poyraz'ın her ne kadar ertelerse de nikahları kıymaya kararlıdırlar, er ya da geç o nikahı kıyacaklardır. Ayrıca Melisa ve Alper konusunda ise Melisa ipleri tamamen germiştir. Melisa bu aşktan vazgeçecektir. Çünkü artık Alper'den vazgeçtiğini düşünecektir. Fakat Alper'in Melisa'ya aşkı bitmeyecektir. Melisa her ne kadar bittiğini düşünse de Alper daha çok Melisa'ya aşık olacaktır. Ki sizce Melisa ve Alper'in bu yaptığı doğru mu, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videolarımın devam ettiği kanalıma abone olmayı unutmayınız.